Bak hangi erkekle konuşursam konuşayım herkes diyor ki abi diyor çok kötü ya diyor. Dün uçakta yanımda bir bayan vardı. Eşiyle tatile gitmişler. Ay keşke gelmeseydik ya. Ay herkes tanga giyiyor ya. Adam şey çok kibar demiş ki ya patates gibi böyle görmekten fenalık geldi demiş. Ya erkekler diyor bunu. Ha size çok güzel olduğunuzu söyleyen erkek varsa hani bu böyle tanga ile onunla bununla o erkekten de adam olmaz. Erkektir ama adam olmaz. Bak burayı vurguluyorum. Bir kadına, aşırı teşhirci giyinen bir kadına, tanga giyen bir kadına, yanındaki erkek kim olursa olsun, aa çok güzel olmuşsun, aşırı dekoltesin, mini fıstık gibisin diyorsa ondan var ya adam olmaz, adam olmaz. Ama erkektir. Kadın ve erkek olarak doğuyoruz. Her erkek olan adam olmuyor. Her kadın olan da hanımefendi olmuyor. Anladın mı? Olmuyor. Kadınları her alanda sömürün. Ha, işte haber bültenine de iş düştü. Ayağa düşürüyorsunuz ya. Kadınlık kimliğini ayağa düşürüyorsunuz. Ya bir şeyin bir mahremiyeti var. Lüks ve pahalı arabasının üzerine kılıf alıyor. Onu koruyor ya. Arabanın üzerine kılıf alıyorsun. Evdeki kahve makineni koruyorsun. Tamam mı? Kapını kilitliyorsun. Yani yazlığındaki koltukları bahçede gidiyorsun. Sarıyorsun hiçbir şey olmasın diye. Konu kadınsa ayağa düşürdünüz ya. Bir et parçası haline adeta getirdiniz. Ben kadınlar adına üzülüyorum. Kadınları koruyorum ben. Benim tersini iddia edenler onlar kadın düşmanıdır. Kadına dost olan dost acı söyler misali bana hak verir. Neyse dedim ya, bir de bir söz var ya, üstad ne demiş? Adamlık cinsiyet meselesi değil, şahsiyet meselesi. O yüzden biz lafımızı ortaya koruz. Artık nereye giderse, kim üstüne alınırsa no problem.